İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bugün yine çok önemli bir konuya değineceğim. Çünkü Türkiye'de eklem problemi olan çok arkadaşlar, insanlar var, arkadaşlarımız var. Ee, oturarak namaz kılanlar, merdiven çıkamayanlar, efendim gacırdayanlar, gucurdayanlar ee, ve birkaç üründe aslında bunlar çözülebilir. Tıbbi yaklaşımla birlikte kullanılan ürünler bunlar. Ee, burada birincisi Aktifa. Aktifa'nın etken maddesi hyaluronik asit, zerdeçal ve zencefil. Bu eklemleri yağlıyor. Yani amiyane tabirle spesifik bir protein oluşturuyor. E, Freedom özgürlük demek. Bunda ise glikozamin sülfat, kondroitin sülfat, M S M ve C vitamini var. Bu da eklem sıvısını artırıyor ve kıkırdak dokuyu destekliyor. Şimdi bakın bu eklemleri yağlıyor. Bu da e, eklem sıvısını artırıp kıkırdak dokuyu destekliyor. E, tabii bunların e, yanı sıra ben bu ikisiyle, yani bu anlattığım ürünlerle ve M S M kremle bizim hanımı bel fıtığı ameliyatından kurtardım. Ki e, benim kayınbiraderlerim Cerrahpaşa'da profesördür ikisi de, anabilim dalı başkanları. E, ki arkadaşlarına götürmüş gene profesör bir arkadaşa. E, dediği şey şuydu: o kadar kötü bir yerde ki felç olur, hemen ameliyat almak zorundayız dedi. E, biz eşimle konuştuk ve normal karar verdik e, bu ürünleri kullanmaya. E, ve hiçbirisi inanamadılar. E, işte istirahat ettik, ilaçları da kullandık. Yani non-steroid antiinflamatuar dediğimiz ve e, kas gevşeticileri de kullandık. Ve bizim ürünleri kullandık. Üç tane ürün özellikle burada önemli. Birisi Aktifa, birisi Freedom, bir tanesi de e, M S M jel. Tabii bu dışarıdan sürülüyor. Tek başına bir işe yaramaz. Ama diğerleriyle birlikte müthiş etki eder. E, bir bakıma biz buna evinizdeki kaplıca diyoruz. Öyle söyleyeyim. Kükürt var bunun içerisinde ve aloe vera var. E, bu üç ürünü kullanıyoruz biz. Tabii burada önemli olan şey şu, bunlar ilaç değil, besin tamamlayıcıları. E, tıbbi tedaviyle birlikte kullanılabilir. E, ama kişiyi ameliyattan alabilirsiniz ki e, bıçak altına yatmak doktor olarak benim de hiç hoşuma gitmeyen bir şey. Anestezi almak, efendim bu tür şeylere maruz kalmak. E, tabii insanlar kemik kemiğe dayandığı zaman, kıkırdak tamamen yok olduğu zaman bize geliyorlar. Onlarda da çok yapılabilecek bir şey kalmıyor. Ama daha önce ev, daha önceki evrede bu yakalanırsa, e, bunlar kullanılırsa tabii bunları toplamda en azından üç dört ay kullanmak lazım. E, maddi durumu iyi olanlar bir yıl kullanırlarsa vücut dönüşür. Dolayısıyla ameliyattan tamamen kurtulabilirler. E, sıkıntılar da tamamen iyiye gidebilir. E, maliyet olarak da bu üçünün maliyetine baktım ben. Tabii biz bunları zaten kullanıyoruz. Üçünün maliyeti, e, biz insanlara satış yapmıyoruz. Yani indirimli almalarını sağlıyoruz. Üçünün maliyeti yüzde on beş indirimle e, dört yüz kırk lira, ayda gidecek parayı söylüyorum. yüzde otuz beş indirim olan arkadaşlar için bu üç yüz otuz sekiz lira, üç yüz kırk lira falan, yani dört yüz kırk, üç yüz kırk. Tabii e, bizimle irtibata geçen arkadaşlar bunları bu fiyattan alabilirler e, üye olarak. E, toplamda üç ay kullansa üç yüz kırk liradan e, yaklaşık bin liraya e, hayatını kurtarmış olabiliyor. Tabii bu işin maddi boyutu. Bunları da çok sordukları için söylüyorum. E, nasıl kullanılıyor? Aktif hali sabah akşam birer tane aç karnına yutuyoruz. Ayda bir kutu gidiyor. Freedom'ı sabah akşam yarım kahve fincanı aç karnına içiyoruz. Yine bir kutu gidiyor. E, M S M jeli de sabah akşam eklemlere, o problem olan kısma yedirerek sürüyoruz. E, birer kutu gidiyor her ay. E, toplamda <clears throat> işte üç dört ay kullanılırsa e, çok iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. E, Türkiye'de birçok insan var bu sıkıntıyı yaşayan. Onlara da bu şekilde yardımcı olmuş olalım. Hepinize iyi geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.